başladık Brawl Stars'a, Mega Kutu açtık Altın yola Leo Star Kurok Sendi çıkardı Bütün karakterler matlandı Brawl Stars kralı burada Herkes çalıyor içerik Size yok yer yok burada Başla Ulan eee Başladık Brawl Stars'a Açtık kutuları çıktı Yine Leon Star problem Bütün karakterler matlandı. Brawl Stars burada. Herkes çalıyor içerik. Size ya yer yok burada. Başla buradan e. Başladık Brawl Stars'a. E.